Selamlar millet, ben Ramo King. Bu da Ramo King kanalı. Bugün sizlerle beraber okula gidiyoruz. Biraz canım sıkıldı. Böyle derse çalışayım diye okula gidiyoruz. Burada iki tane otobüsü var. Hangisine bineyim? Ben şuna binmek istedim ve giriyoruz. Evet, girdik. Ondan sonra buna ilerleyip okula gideceğiz. Hem ne güzel okul ya. Bu resme bakmıyor. Ben bu resmin ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne? Ben bu resmi hatırlamıyorum. Okula gidelim. Hadi. Şimdi okula gidiyoruz. Ben de şimdi okula doğru gidiyorum. Evet, burada böyle lüks, güzel bir okulumuz var. Şimdi buraya içeri girip maceralar olmayacak. Evet. Çünkü maceralar olmayacak. Ne bileyim ben. Ben böyle çalışmak için geldim. Hadi o dolaplara hadi. Hadi hadi. Hadi dolaplara hadi. Dolaplara. Burada bir şey yok. Dolapları açalım. Dolapları açalım. Hadi. Dolapları açalım. Dolap. Ya bana donat gelmiş. Yok, hadi hadi açalım. Hadi açalım. Hepsi çıkacakmış. Hadi açalım. Yok orada. Burada var mı? Yok, ben köpek gibiyim yok. Ben şunu seçeyim dedim. Hadi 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 hadi. Ben kurcalama canım ister. Ya bana bir tane daha donat geldi. Hepsini açalım diyecektim. Bu ne ya? Onun bana iki tane daha donat geldi. Bir de yardım malzemeleri geldi. İşimizi görüp alayım dedim. Sen içeri bir gir öyle. Heh, kapan orada. Bak orada eziklerle çalışmayız biz. Amerika'daki gibi yapıyorum ya. Benim sıram en önde. Evet. Tam üstüne Ramo King GT. Şş, şş, kanki. Bak bana kopya ver. Şş, kanki. Kanki. Şş, şş, gel. Bak, bana bak. Ver. Tamam tamam. Onu yapayım.
Ya hocam ya, beni görmediniz hocam ya. Bak ben kopya çekmiyordum hocam. Siz bize ders verirken, siz bana bakarken kopya çekiyorsunuz ya, bana ne? Bana ne ya? Bana kopya çekiyorlar ya. Sadece ben mi çekiyorum ya? Benim canım azalmış. Neden azaldı bilmiyorum. Şşş. Şşş, kopya. Şşş, kopya ver. Kopya. Kopya ver. Kopya versene. Kopya versene lan. Kopya ver. Kopya. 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 Tamam hoca görüyor. Hı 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 hı. Hı hı. Yok bir şey. Hadi hocanın dolapları karıştırırım. Dolapları karıştır. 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 Öğretmen yok. Tamam, biz burada memnunuz. Hani helikopter var burada. Burada helikopter var. Burada gizli bölüm var. Oy. Lan ben bir dakika. Çıktım lan ben buradan. Çok saçma bir şey oldu ama ben buraya çıktım. Hocama ders kaynattırdım. Hoca... Benim niye canım azaldı? Haksız bir şey ya. Benim niye canım azaldı? Değil. Bu arada ben buraya nasıl geldiysem çok şaşırdım diyebilirim. Bayağı bir şaşırdım. Hı hı. Beni kurtardı benim arkadaşlar, kurtardı. Neyse 30 dakika sonra. Hı hı, tamam. Bak şunlar çok iyi. Hocam dışarıda biri var. Aynen dışarıda biri var, boş ver. Hı hı. Hadi beden vermiş. Yuppi. Çok eğleniyoruz. Ula. Kaza yapıp duruyoruz. Çarp ulan çarp çip çarp. Oluyor. Ne oluyor lan? Elektrikler geç. Ben Karıştır bunu. Hocam dışarıda biri var. Kapıyı biri tekleniyor. Ulan bu zombi. Zombi olan bu. Hemen kaç. Hemen kaç. Öğretmenim gitmeyin. Öğretmenim öldü lan. Öğretmenimiz öldü. Aa diye bağırıyor. Kaçın çocuklar diye bağırıyor. Ne oluyor lan? Onu buraya gelin çabuk. Ne oluyor ben çok merak ediyorum. Zombi tam orada. Kapat ulan kapıyı. Kapat ulan. Kapatın kapıyı. Oğlum ölmek mi istiyorsun? Kapatın kapıyı. Adam orada error yedi. Yani şükür buraya kadar gelebildi. Teleport oldu. Oğlum burada tuhaf tuhaf sesler çıkıyor. Diye sesler çıkıyor. Bak seni. Her şey çok saçma ya. <laughs> Her şey çok saçma. Şimdi biz bu kapıyı açmamız için tornavida bulmamız lazım. Tornavida burada. Şimdi onu alıp buraya açtık. Şimdi buradan gitmemiz lazım. Git git git. Bir an orada düşeceğimi zannettim. Elimde ne var? Donat. Ben donat almayacağım. Benim kan. Ana burada siyah delik var. Buraya oturayım da düşüneyim bakalım. Ben buraya nasıl geçebilirim? Herhalde buraya geçmemiz lazım. Ama nasıl geçeceğimizi bilmiyoruz. Hani biz buraya nasıl geçebiliriz? Oh, ne oldu? Ah! Ah! Düştük. Sandalye ben kaptım. Çabuk. Evet, ben bilgisayarı kurcalıyorum. Kurcalamak çok iyi yok. Bilgisayar neden kurcalanıyor? Hiçbir fikrim yok. Boş ver. Bakmayacağım zaten. Hiç hoşuma gitmedi. Şuraya bakın. Ana burada zombi. Zombi bizim öğretmenimizi yiyor. Kapıya dayandı. Biri sesimizi duydu. Kapıyı açtı Allah. Orayı değil oğlum, orayı değil. Öğretmenimizi kolundan ısırdı. Yani müdürümüz. Öğretmen dedim ama müdür o.
Vallahi de başımıza bir dert sokmadan. Hadi ben birazcık daha kuracağım. Kafamdaki kötü şeyler gider. Kurcala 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 kurcala. Kurcala kurcala. Önden çekilin ya. Kurcala hadi. Hadi bakalım. Şurada bir şeyler var. Hı, tamam. Bu arada benim en sevdiğim süper kahraman Spiderman.org. Ha, Spiderman resimleri bu. Ana ben burada bir şey buldum bakayım. Gezin. Hocam orada bir şey var. Heh. Aa, zombiler istila etmiş. Zombi şeyleri asmışlar. Tabelalar mermere asmışlar. Ve Trump. Trump? Ne yapıyor lan orada? Trump orada herkese söylüyor. Zombiler be. Neyse başımız daha da dert olmadan kaçalım şuradan. Ben şuradan böyle gitmek isterim. Yukarısı masmavi. Hemen şuradan gitmemiz lazım. Çünkü burada şeyler varmış. Aletler varmış. Böyle zombiler beynini beynini ezmeye çalışmamız içinmiş. Hemen beni takip edin. Heh, burası. Onun burada sopalar var. Evet işte. Bunları beynini ezmeden bir yere gitmiyoruz. Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Böyle bir suratını suratını vuracağım sizi. Suratını suratını vuracağım ulan. Suratınızı suratınızı vuracağım. Suratınızı suratınızı vuracağım. Yeter bu kadar. 4 saat sonra. 4 saatte buradayız. Canım sıkıldı burada. Uykum geldi. Yokum gelir. Yokum gelir. Yokum gelir. Hakikaten yokum geldi. Kapıyı bire tıklıyor. Kapıyı vurun lan size. İkimiz aynı güçte. Yok ya. Böyle bir şeyler yapmayalım. Kapıyı tekmeliyor. Hemen silahlarınızı alın. Ne oluyor? Hiçbir şey. Burada biri var. Kapıyı açtı ulan. Aa, bu müdür. Müdür zombi olmuş. Canınızı çok azalttı. Vurun lan. Vur vur vur.
Gebertik. Adamı öldürünce kel oldu. Saçın çok dayanıksız kardeşim. Ana burada polis var. Polis bize yardımımızı kurtardı. Polis. Bana polis bak burada zombiler var. Bize yardım et. Edeceğim değil mi? Edeceğiz, sıkıntı yok. Oğlum her şeyde ben seslendiriyorum ya. Ben iyi seslendirmiyorum, merak etmeyin. Zaten niye merak etsiniz ki? Zombiler burayı istila ediyor. Çabuk silahlarınızı alın. Onun birileri çığlık atıyor. Hemen öldürün. Vurun vurun. Arkamıza dayanıyorlar. Kapıyı kırmamız lazım. Kapıyı kırmamız lazım. Kırılıyor. Kapı kırılıyor. Kırın lan, kırın, kapı kırılıyor. Kırın kırın. Ha, kırdık. Hemen kaçalım. Hemen hemen yukarı yukarı, çok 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 çok. Ben buraya parkur yapamam. Ben çok korkuyorum. Ben bu parkuru yapamam. Çok korkuyorum. Ben burayı yapamam. Sadece ben buraya oturup sizi izleyeceğim. Ne olursa olsun herkesin desteği çıkmalıdır. Ve ben burada durmak lazım. Sonsuza dek. Ha, dönmüşüz. Polis beni, ben teleport oldum. Ben teleport olarak buraya kadar gelmiş. Oğlum arabayı doldurun ya. Kendi başına mı gidecek buradan? Ne oluyor? Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum hocam. Polis beni koru. Çok korkuyorum.
Ana buymuş. Dumpster. Hey, ne yapıyorsun burada? Çöpün içinde ne var yok? Hiçbir şey yok. Biz burada saklandık, ne yapacağız bilmiyoruz. Öleceğiz burada, ne yapacağız? Bizi koru. Var, ölmeden önce ben buradan kaçmak istiyorum. Ne yapalım burada? Yaşayamayacağız. Ben burada kendi başıma gidiyorum. Evet, böyle sessiz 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 şekilde sessiz geçeceğiz buradan. Bize bunlar kıstırmadan geçeceğiz. Şuradan. Hemen buraya için soygundur. O camı kır ulan, camı kır. Camı kır ulan, camı kır. Camı kırmamız lazım. Camı kır hadi çabuk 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 kır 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 kır. Kır ulan kır. Şu camı kıracağız oğlum. Şu camı kıracağız oğlum bak. Şu camı kıracağız. Bak kıracağız ulan. Heh, çabuk soygun lan bu soygun. Ellerinizi bağlayın çabuk, bu soygundur. Hemen buradan kaçın, bu soygundur. Hepsini aldık değil mi? Su şişesini aldık. Heh. Hepsini alacağız, hepsini alacağız, hepsini. Parayı bile alacağız oğlum. Burada para varmış. Para alamıyoruz. Tamam, hemen kaçmamız lazım. Ama şu zombiler çözüldüğüne kadar. Bak sen, ben senin şimdi beynini vurmadan düşünmek lazımdı.
Ulan sen de gel. Sen de gel. Sen kız mısın erkek misin nesin lan? Tipe bak. Vur ulan vur vur vur. Seni de beni de düşünmeyeceğim vallahi de. Senin memleketin neymiş? Bizi beynimizi yiyeceğine ben seni ciğerini sökeceğim oğlum. Tamam iyice hepsini öldürdük mü? Hemen kaçalım. Şuradan gitmemiz lazım. Yiyecekleri buraya koymuşuz. Onun pizza miza var ya. Yiyeceğim ben de. Oh ne güzelmiş. Ana bak şuraya çıkmamız lazımmış. Çıkacağız. Şuraya çık. Ay çıkamadım. Şuraya çık. Ben çıktım. Ben şunu seçiyorum. Çünkü yukarı çıkmamız lazım. Buradan kaçmamız lazım. O yüzden orayı seçtim. Valla siz gelene kadar ben buradan geldim. Burada. Oğlum burası yıkmışlar lan. Nasıl kaçacağım? Kaçtım. Oh. Şuradan yukarı çıktım. Ne mutlu bana. Arkada zombiler varmış. Oğlum siz gelene kadar ben burasını açtım oğlum, açtım. Siz gelin oğlum, ben siz. Siz gelin, ben geldim zaten. Şimdi buraya atlamamız için şunu kullanmamız lazım. Allah, bunlar varmış lan. Ben bunu bilmiyordum. Hemen gelsinler. Çabuk çabuk. Hadi. Ben niye burasını kullanamıyorum? Ama ben sizi gelene kadar bekleyecek miyim ya? Heh, evet. Şimdi kayıyoruz ulan. Yuhuu.
Nefesim tükendi. Oğlum herkes çok hızlı gidiyor. Ben çok yavaş. Ne kadar yavaşım lan ben. Oğlum zombiler burayı bile yıkmış. Bir daha düştü. Aa, ittirdi. Öldüm. Öldüm ben. Oyun bitti değil mi? Aa, yaşıyorum. Bir dakika, ben nasıl ölmedim? Ben nasıl ölmedim? Çok garip. Demek ki iki tane şansımız. Yani bak burada. Hani bak şurada bir şey. Allah, oyundan çıktım. Oyundan çıktım ya. Polisi takip ediyormuşuz. Oğlum ben polisi takip etmek istemiyorum. Ben bunu oynamıştım da size çaktırmamaya çalıştım. Çünkü bu polise gidersek büyük bir boss zombiyle savaşacağız ama herkes kazanamayacak. Hemen bizim çatılarda çıkacak o. Hemen buraya gidip de şeyi kırmayın. Çünkü burasını çözüp de şey oluyormuş. Hemen şuraya vurmamız lazım. Hemen bak şu çatıda çıkıyor. Şimdi biz bunu savaşacağız ama nasıl savaşacağız? Üstüme üstüme bombalar gönderiyor. O bir şeyler atıyor ya. Ama bunlar ne? Ben ölecek miyim? Bak işte dedim size, yaşamak imkansız bu oyunda.
Oğlum. Beni duvara itti. Arkama omurgam kırıldı. Ama bu cansız. Oğlum bunun canı gitmiyor ki. Çok az gidiyormuş. Ben de gelip ağzına çıktı. Yerinden oynadı. Allah. Oğlum hep bana gelme ya. Ben bir şey mi yapıyorum ya? Aa bak ben sana bir şey yaptıysam kusuruna bakma da. Ama ben sana bomba mı yerleştiririm hiç? Sen kaşındın.
Arkadaşların geldi.
Şimdi şuradan öleceğim. Öleceğim. Son canım. Çok fenayım. Aa, son gücüme kadar geldi bak. Sabrım taştı şimdi. Evet, elektrik gücü sende. Şimdi vur ulan vur. Canı çok azaldı. Vur ulan, canı çok azalıyordu. Valla son canımıza kadar taştı. Bunu da ölmeyelim. Kazanalım. Abi. Hiç hoşlanmıyorum şu kırmızı şeritlerden. Evet. Ben gittim. Bu oyunda iki şans var. Ve ben gittim. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bu tür böyle videolar gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Like'larınıza çoğu gelirse bu yeni bir serisi gelecek. Arkadaki ölmeyen arkadaşlarımızın için söylüyorum. Ona mutlaka yenmiştir. Haydi bay bay diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.